Hey, hello, my guy. You alright, man? Hey, what's going on your side? So look, I saw this girl, yeah, and she got that bunda thing. And straightforward, I told her I'm gonna hit that thing, you know? I told her I make that boom, that boom boom thing wet. Hey, na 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 na. <laughs> Crazy.
Bir verse gibi yaşarım hızlıdan hayat. Derin nefes girmek için nakarata. Soluklanmaya bulursam zaman, milyon lira sığdırırım bir dört bara. Dostlar avantada, kokoşlar lavanta. Burunlar tıkanık, eller bir kalp kadar hassas. Aşkta kaybettiler kalan son yüzlükte kumarda. Zaten yok şimdi seni seneye beni tutan da.
Git. Aa, hiç olmamış gibi git. Aa, lütfen arama bile bir aa. Moti çocuk sana zıt. Aa.
Hadi lan.
Tamam oğlum, ne yapıyorsun sen?
Videoları keseceğim zaten arada.